Selamlar, herkese merhaba. Aretias'ın kitabı kanalından Hasret ben. Aretiasokuyor ismiyle de Instagram'dayım. Size birkaç hafta sonra yeniden dönüş yaptım. Çünkü aldığım kitaplar birikti ve bunları sizinle paylaşmak istedim. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım güzel gidiyordur. <clears throat> Yeni uyandığım için biraz sesim şey çıkabilir, kusura bakmayın. Haziran ayı benim için ortalama gidiyor, fena değil. İyi de sayılmaz. Nedense sıcaklar gelince insanın bir okuma hızı düşüyor. Bilmiyorum. Neyse, şimdi size yayın evinden gelen kitaplarım var. Satın aldığım kitaplarım var. Onları sizinle paylaşacağım. Şimdi ilk başta Perseus yayın evinden gelen kitaplarla başlayalım. Matrix'ten Çıkış Denemeleri, Elpis yayınları. Şöyle göstereyim. Mehmet Emin Özgül'ün kitabı Epiktetos'tan alıntılarla demiş. İlk değişik bir kitap olduğunu düşünüyorum. Bakacağız. Fatih Mehmet Aydemir Melal kitabı. Yine Elpis yayınlarından çıkan bir kitap. Bu da böyle, bakayım, bu şiir kitabı mı acaba? Evet, kendisi şiir kitabı. Severiz şiir okumayı diyorum. Ve Harry Slapaçeviç. Bu sanırım fantastik bir kitap. Mısır tanrıları, eski ordular falan. Ölümsüzlüğün Anahtarı kitabımız. Ve bu da Netflix'in bir filmiymiş. Arada bir yerde. Mark Klein. Bir aşk kitabı. Aşk asla ölmez diyor. Tesus yayın evinden çıkmış bir kitap bu da. Nicat Yusuf Kambur. Yine Elpis yayınlarından çıkan bir kitap. Kapağı bunun çok ilgimi çekti. Sanırım ilk okuyacaklarımdan biri bu olacak. Hüsran, Ümit Değer'in bir kitabı. Perseus yayın evinden çıkmış. Hüsran, bir düşün peşinde. Bu arada yeni çıkan kitapların kapakları gerçekten muazzam ya. Karagözcüler için Tarih Dersleri, Elpis yayınlarından çıkmış bir kitap. Can Sinanoğlu. Bu da şiir kitabı. Ümit Yakıncı, Adı Yok Şiirlerin, Yaşanmamışlıklar, Elpis Yayınları. Bu da bir şiir kitabı. Bu sefer şiir kitapları yoğunlukla gelmiş. Yakup ya da Babasız Oğulsuz, Elpis yayınlarından çıkmış bu kitap.
Güzel bir kitaba da benziyor. Yine okuma listemde yerini aldı. Biliyorsunuz bu Hakan Muhafız'ın yazarı kendisi Binnur Karaevli. Miras kitabı çıkmış Teosus Yayın Evi'nden yeni kitabı. Hakan Muhafız dizisini de izlemiştim. Hatta ilk kitabını da okumuştum. Miras kitabını da merak ediyorum dolayısıyla. O yüzden okuyacaklarım arasında yerini alacak. Güzel bir hikaye olacağını düşünüyorum Miras kitabının da. Makberim'den Şiirler ve Kesitler. Hatice Balcı Artuk. Yine Elpis Yayın Evi'nden çıkmış bir güzel kapaklı şiir kitabı var. Ve İrem Sıray'ın Bebek kitabı. Şöyle kalınca da bir kitap. Bu kitabı da çok merak ettim. Şöyle göstereyim. Perseus Yayın Evi'nden çıkmış ve konusu da arka kapağını okuyunca ilgimi çok çekti. Bu güzel kapaklı, güzel içerikli kitabı da okuyacağım. Evet, Perseus Yayın Evi'nden gelen kitaplarım bu şekildeydi. Şimdi Can Yayınları'nın biliyorsunuz internet sitesinde 10 TL kampanyası vardı. O kampanyadan da birkaç kitap aldım. Kargo kutunun içinden çıkartmamıştım bu sefer. Şöyle göstereyim size. Can Yayınları'ndan biraz kitap aldım. Aldığım ilk kitap Feride Çiçekoğlu'nun Sizin Hiç Babanız Öldü Mü? Yazarı zaten sevdiğim bir yazar da kitabını da yani 1980 ile 1990 dönemini kapsayan 10 öyküden oluşan bir kitapmış. Kitap ilgimi çekti başlığıyla da. O yüzden Can Yayınları'ndan çıkmış bu kitabı hemen almak istedim. Bir diğer kitap bende bu yoktu. Bulgakov'dan Köpek Kalbi. Bu aslında Storytel'de vardı ama kitaplığımda da olsun istedim Bulgakov'un bu kitabı. Köpek Kalbi'ni aldım bu nedenden dolayı. Şimdi Isabel Allende'yi okuyorum biliyorsunuz. Yani okuyorum derken bir tane daha Ruhlar Evi kitabını almıştım. O da duruyor. Kış Ortasında kitabını aldım. 10 TL olduğunu görünce şöyle bir kitabın. Bu kitabı da almak istedim. Çünkü yazarın kitaplarını genel olarak biriktirmek istiyorum. Alıp kitaplığımda olmasını istiyorum. O yüzden bu kitabını da almış oldum. Ve bir diğer kitap, bunu da Kefaret sevgili Fazilet'in Koala'dan kitapların ve Emir Book'un sayfasında görmüştüm. 10 TL olduğunu görünce de hemen aldım. Güzel bir roman olduğunu söylemişlerdi ve yine kitaplarını alıp kitaplığımda olmasını istediğim yazarlardan bir tanesi Marguerite Duras. Duras'ın Pasifik'e Karşı Bir Bent kitabını aldım. Bu kitapların hepsi 10 lira. Çok iyi değil mi? Yani 40 liradan aşağı kitap bulamazken 10 liraya kitap buluyoruz. Can Yayınları'nın bu güzel kampanyası beni mest etti doğrusu.
Ve bir diğer kitabımız Julio Cortázar'dan bu anlatıymış. Andres Fava'nın Güncesi. Çok güzel değil mi ya? Böyle kitaplarımla aşk <laughs> yaşıyorum resmen. Bu kitabın da evet çok güzel olduğunu düşünüyorum. Ve Perek'ten aldığım ilk kitap Paralı Asker. Bu da 10 TL'ydi. Perek okumayı çok istiyorum. Bir tane kitabı vardı. Yaşanmışlıkların kitabı mıydı? Öyle bir şeydi. Onu da mutlaka edineceğim. Perek'i o listede görünce Paralı Asker kitabıyla muhakkak almak ve okumak istedim. Kitaplığımda bulunmasını istedim. Ve Eduardo Galeano'dan Kucaklaşmanın kitabı. Bu kitap o kadar ilgimi çekti ki hem kapağıyla hem de içeriğiyle şöyle şöyle kısa kısa yazılar var. İşte Kızılderililer 4, 4 yani çizimler de var. Çok çok hoşuma giden bir kitap oldu. O yüzden kaçırmadım. Yani Can Modern'den çıkmış bir kitap. Ve şimdi o kadar Can Yayınları almışken içinde bir Shakespeare olmasın mıydı? Venedik Taciri'ni de aldım. Ben oyun okumayı da çok seviyorum. Shakespeare'i de çok seviyorum. Venedik Taciri de uzun zamandır radarımda olan bir kitaptı. O yüzden Venedik Taciri'ni de aldım. Hızlı hızlı mı gidiyorum? Yani sohbet etmeden direkt kitapları görmenizi istiyorum. O yüzden Mihail Lermontov, Zamanımızın Bir Kahramanı. Bu kitabı da aldım. Güzel klasiklerden bir tanesi. Şimdi bu yazarımız 27 yaşında bir düello sırasında hayatını kaybetmiş. İlk ve son kitabı başucu kitaplarından bir tanesiymiş dünya edebiyatında. Hem yazarın hayat öyküsünün bu kadar kısa olması ve o oraya bir klasik sıkıştırmış olması benim çok dikkatimi çekti. O yüzden Zamanımızın Bir Kahramanı kitabını da aldım. Ve Perdeler, Ayşen Beyazıt Melik. Beni kapağıyla böyle dedim ki Hasret sen bu kitabı okumalısın. Yani muhakkak almalısın. O yüzden bunu da aldım ama yani neyle karşılaşacağım bilmiyorum. Arka kapısını, kapısı ne ya? Arka <laughs> kapağını bile okumadım kitabın açıkçası. Ama çok merak ettim gerçekten. Hasta yatağında bir şeyler anlatan biri. Enteresan. Ve Paul Auster, Ay Sarayı. Yazarı okumak istiyordum. Bu kampanyada da karşıma çıkınca hep aynı <laughs> cümleleri kuruyorum ama evet. Yani İlgimi çeken kitapları aldım açıkçası. Ve bu da aldığım Can Yayınları'nın şöyle kutuyu fırlatalım. Can Yayınları'ndan aldığım son kitaptı. Bakayım kaç kitap almışım. Onu da bakayım. Şöyle göstereyim size. Kampanyadan aldım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 kitap almışım Can Yayınları'nın kampanyasından. Evet, Can Yayınları'nın kampanyasından aldığım kitapları gösterdim. Perseus Yayın Evi'nden gelen kitapları gösterdim. Ben şimdi karışık olarak <laughs> geçen aydan beridir aldığım kitapları göstereceğim size. Şimdi şöyle söyleyeyim. Amazon'da YKY henüz etiket fiyatını yenilememişti. Yapı Kredi Yayınları. O yüzden Yapı Kredi Yayınları'nın eski fiyatında kalmışken birkaç kitap almak istedim. Kate Atkinson'dan aldığım ilk kitap Mahvolmuş Bir Tanrı romanı. Şöyle de kalın bir roman. Yani 16 lira mıydı, 15 lira mıydı? Öyle bir fiyatı vardı. Şu an 35-40 liradan aşağı değildir mesela bu kitap. Yazarı tanımak istiyorum. Yazarı henüz okumadım ama okumak istediğim yazarlardan bir tanesi. YKY'yi incelerken görünce hemen kaptım yani. Kate Atkinson'la tanışma kitabım olacak kendileri. Mahvolmuş Bir Tanrı. Aldığım ilk kitap buydu. Şunları yine candan da almışım. Onları sonra göstereyim. Şimdi ve aldığım bir diğer kitap Philip Roth'tan yine almak istediğim, okumak istediğim bir yazardı. Yine Yapı Kredi Yayınları ve Hayalet Sahneden Çekilir kitabı. Bu da güzel bir roman. 2000'lerin kent yaşamını ve varoluş mücadelesini anlatıyormuş kitap. Yani konuyla ilgili dediğim gibi çok bir fikrim yok ama radarımda olan kitapları böyle görmüşken yazarları, daha doğrusu kitaplarla ilgili özelinde spesifik olarak bir fikrim yok. Yazarları okumak istediğim için aldığımı söyleyebilirim. Dag Solstad, nasıl okunuyor? Solstad'dan Stadt. Profesör Andersen'in Gecesi romanını aldım. Bunu birkaç arkadaşımda görmüştüm ve beğendiklerini söylemişlerdi. Bütün söylentiler doğru çıktı. Solstad vazgeçilmez bir romancı demiş New York Times. Şimdi Norveçli bir yazar ve kendisinin bir kitabını daha almıştım daha önceden. Kitaplığımda olsun istediğim yazarlardan bir tanesi. Profesör Andersen'in Gecesi de 12 liraya mı ne aldığım bir kitap. Ve devam ediyorum YKY'den. Aşağı Nehir sevgili İpek Dadakçı'nın bir önerisiydi daha öncesinde. Ben böyle Eklemiştim ama almamıştım. Orada duruyordu yani listemde. Paul Theroux'un bir kitabı Aşağı Nehir. Şöyle YKY'den çıkmış güzel de bir kitap. Bu da bir 15 lira civarında bir şeydi. Yani eğer hala devam ediyorsa ve etiket fiyatı güncellenmediyse Yapı Kredi Yayınları'nın Amazon'da siz de bir bakın derim. Çünkü gerçekten çok kaliteli yazarların kaliteli kitapları uygun fiyata satılıyor şu an Yapı Kredi Yayınları'nda. Evet, Aşağı Nehir'de şöyle bir konusu var. 62 yaşında karısı tarafından terk edilince hayatını sorgulamaya başlayan Alice Hawk, çareyi gençliğinin en mutlu günlerini geçirdiği Doğu Afrika'ya dönmekte buluyor. Doğu Afrika'ya döndükten sonra yaşadığı şeyleri okuyoruz yazarın, kahramanımızın, yazarın değil. Yine yazarla tanışma kitabım olacak kendisi. Ve biraz önce dedim ya Profesör Andersen'in Gecesi diye, yine yazardan çıkmış 11. roman 18. kitap. Dag Solstad'dan aldığım kitap. Yani yazarın kitabı 11. roman 18. Kitap romanı. Roman değil mi bu? Evet, roman. Yine yazarı merak ettiğim için bir, bir, bir <laughs> kitaplarını ekliyorum. Ve yine Kate Atkinson'dan biraz önce göstermiştim size. Mahvolmuş Bir Tanrı kitabını almıştım. Bu da Geç Kapıdan Körebe romanı. Şöyle kalın kalındı romanlar. Yine bir 15-18 civarındaydı. Etiket fiyatı 26 gösteriyor ama 26 lira değildi yani. 15 lira mı 18 lira mı öyle bir şeydi. Geç Kapıdan Körebe. Yani bunları uygun bulmuşken ve bu kadar kaliteli yazarları bir arada bulmuşken alıp kitaplığıma eklemek istedim. Muhakkak günün birinde okunur diye. Ve bitti mi YKY'dekiler? Şimdi onu sonra almışım ama devam edeyim şöyle. Can Yayınlarından iki Japon edebiyatından Kawabata'nın romanlarını aldım. Çünkü bunlar da uzun zamandır listemdeydi. Birincisi Karlar Ülkesi, Kawabata'nın kitabı. 1968 Nobel Edebiyat Ödüllü bir yazarımız Kawabata. Karlar Ülkesi kitabını da yeni basımıyla çıkartmıştı Can Yayınları. Ben Japon edebiyatını gerçekten çok seviyorum. Şu İthaki'nin de Japon edebiyatı klasiklerini toparlıyorum ama Can Yayınlarından çıkan bu Kawabata'nın kitaplarına da kayıtsız kalamadım. Bir diğer kitabı da Kiraz Çiçekleri. Bu da güzel bir roman Kawabata'nın. Yani bir de dediğim gibi yeni kapaklarıyla basılmış. Ben bunlara dayanamadım. Kiraz Çiçekleri ve Karlar Ülkesi. Japon edebiyatına da özel bilgim olduğu için muhakkak bunları da almak istedim. Ve biliyorsunuz vakıf serisini toparlıyorum. Bu aldığım 3. kitabı. Evet, ikinci vakıf Asimov'un. Sıralıyorum. Bitirdikten sonra da bu seriyi Vakıfa başlayacağım. Henüz bitirmediğim için başlayamadım. Yani kitabın olsun istiyorum. Hepsi elimin altında olsun. Hani temin edilmesiyle vesairesiyle uğraşmayayım diyorum. O yüzden alışverişlerime ekliyorum Asimov'un kitaplarını. Ve merak ettiğim bir klasik Dostoyevski'den Stepançikova Köyü. Bu da merak ettiğim bir klasikti. O yüzden görmüşken uygunduğu da fiyatı. Bunların hepsini bu arada Amazon'dan aldım. Onu söyleyebilirim. Yine Martı yayın kitap sepetinden bir alışverişim daha var. O gelmedi henüz. O yüzden onu gösteremedim. Onu da bir sonraki alışveriş çekiminde gösteririm. Bu da aldığım Stepançikova <laughs> Köyü. Evet. Bunu da eklemiş bulundum. Ve biliyorsunuz ben yabancının böyle aşk kitaplarını, genç yetişkin kitaplarını ve yetişkin kitaplarını çok seviyorum. İspanyol Aşk Aldatmacası'nı da kapağın tatlılığı, yani böyle klasiklerin ağır kitapların arasına serpiştirmeye muazzam oluyor bu kitaplar açıkçası yani. Ben böyle hep odaklı okuyamıyorum çünkü. Yani gerçekten yoğun bir kitaptan çıkınca böyle bir oh deyip de tatlı bir kitap okuma ihtiyacı duyuyorum. Elena Armas'tan İspanyol Aşk Aldatmacası da bu yüzden, bu nedenden dolayı aldığım bir diğer kitap ve April Yayın Evi'nden bana gelmiş olan Algan Sezgin Türedi ve Mesut Demirbilek'in yeni kitabı. Neydi? Kavgaz Çantacı. Darbenin üzerinden 7 sene geçmiş, tarihe geçecek dendi sert bir kış, ardından da feci sıcak bir yaz. Yani bu o 80'lerde yaşanmış olan darbeden sonra yaşanmış olan bir hayat hikayesini anlatan bir kitap April Yayın Evi'nden geldi bana. Kendilerine çok teşekkür ederim ve en kısa zamanda bu ay içinde olabilir, belki Temmuz ayının içinde olabilir. Bu kitap okunacaklardan çünkü çok merak ediyorum kitabı. Ben tarihi kurguları çok severim. O yüzden yakın tarihi de çok severim. Japon edebiyatı demişken yine tutamamışım kendimi, almışım evet. Şöyle göstereyim. Bu bende yoktu. Yeşil Bambu ve diğer fantastik öyküler. Bunu da edindim. Zaten Amazon'da bu Japon klasikleri özellikle fiyatları çok uygun. O yüzden Yeşil Bambu ve diğer fantastik öyküleri ekledim. Gölgeye Övgü Tanizaki'nin bir kitabı. Bunu da almış bulundum. Evet. Tanizaki'nin kitabı. Şöyle koyayım. Yeşil Bambu'yu da koyayım. Bu da Bir Kedi, Bir Adam ve Bir Kadın. Bu da Tanizaki'nin kitabı. Kapakların güzelliği diyorum. Bu seriyi de biriktiriyorum biliyorsunuz. Aldım. Hemen kitaplığıma ekledim ve Yine Dag Solstad'dan bir kitap almışım. Mahcubiyet ve Haysiyet. Ben 3 kitabını edinmişim şu ana kadar. Yazarın muhakkak okuyacağım yani. Okuyacağım yazarlardan. Hepsini de edinebilirim belki kitaplarının. Bir bakayım, bir okuyayım da. Nedense bu yazar çok ilgimi çekti. Mahcubiyet ve Haysiyet aldığım bir diğer kitabı. Ve Ian McEwan sevgimiz sorgulanamaz <laughs> diyorum. Yazarın biliyorsunuz külliyatını topluyorum. Yabancı Kucak, o yüzden aldığım bir kitap. Yine kesildi. <laughs> Çeviren de Pınar Kür olunca Yabancı Kucak kitabını da McEwan'ın ekledim. Ve aldım. The Times demiş ki büyüleyici ve merak uyandırıcı demiş. Yani McEwan'ın hangi kitabı büyüleyici değil ki onu bana söyleyin. Ve Royal ailesi sizi mahvedecek. Bu çıkan son kitabı Çatlak Krallık. Ben serinin şu ana kadar çıkanın hepsini okudum. Bu da en son çıkanı. Bunu da Temmuz ayında okuma planlarıma aldım. Çatlak Krallık. Ve ne kadar çok kitap almışım ya. Ve Graham Norton'un Koruyucu kitabını aldım. Daha önce Çiftlik kitabını almıştım. Kitaplığımda var. Bu 7 yayın evinin bir kitabı. 7 yayın evinden çıkıyor. Yayın evinin kapakları muazzam değil mi ya? Yani iki kitabını da almıştım. Bu arada çeviren Tuna Poyraz'mış. Kapak tasarımı kim yapmış ona bakacağım. Yayını hazırlayan dizgi ve kapak Naz Yıldız. Çok iyi işler çıkarmış gerçekten. Koruyucu isimli kitap. İrlanda Edebiyatı mıydı bu? Sanırım. Güzel bir roman olduğunu düşünüyorum. Ve Carlos Ruiz Zafon'dan Meleğin Oyunu. Bu Unutulmuş Kitaplar Mezarlığı'nın ikinci kitabı. Rüzgarın Gölgesi vardı sanırım. Evet, bu da ikinci kitabı. İlkini okuduktan sonra bunu da muhakkak okumak istiyorum. Ve aldığım kitaplar bu şekildeydi. Bayağı da. Yani birçoğu zaten yayın evinden gelenler var. Kendi aldıklarım var. Evet, beni izleyen güzel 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 insanlar, hepinizi çok seviyorum. Okuduğunuz varsa, okumak istediğiniz varsa benimle yorumlarda buluşursanız, paylaşırsanız çok sevinirim. Ben fırsat buldukça sizlerle aldığım kitapları, okuduğum kitapları paylaşmaya çalışıyorum. Ve böyle ikili, sanki karşımda gerçekten siz varmışsınız ve izlediğinizi bilerek bu cümleleri sarf ediyorum ve çok mutlu oluyorum. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Beni yalnız bırakmazsanız sevinirim. Hoşça kalın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bu arada elim nerelere gitti?